Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Şimdi böyle poşete bağlanlar. Poşetlerini açacağım ve dallarını şekillendireceğiz. Süslerimiz de poşette. Ve şimdi ay poşetlere takıldım çünkü ben alttan birazcık açtım. 3 tane falan böyle. 3-4 tane açtım. Şimdi biraz geriye çektim. Beni görebiliyor musunuz? <laughs> Durun, beni görmeniz gerekiyor çünkü. Tamam, görebiliyorsunuz. Şimdi poşetlerini açacağız. Arkadaşlar ben küçük bir ağaç istedim. Çünkü küçük ağaç hani benim tam boyum değil de benim boyuma yaklaşıyor mu hakikaten? <laughs> Evet, yaklaşıyor. Bu yüzden böyle istediğim için küçük bir ağaç seçtik. Ve şu diplere bağlı olanları açamıyorum. Aa, dibe bağlı değilmiş. <laughs> Yanlış yapmışım. Önce poşetlerini açacağım. Sonra şekil vereceğim. Şimdi <clears throat> açıyoruz. Çok küçük poşetler, çok tatlı. Hop. Oha! Ağaç hareket etti. Bu kadar ağır mı yaptım acaba? Şimdi arkadaşlar çok tatlı bir yıldız aldım. Onu size göstermem gerek. Bunları yaptıktan sonra hemen size yıldızımı göstereceğim. Poşetten alıp. Ve biraz ben yavaş yapıyor olabilirim çünkü <laughs> bilmiyorum neden yavaş yaptığımı da. Hop. Çok tatlı. Arkadaşlar ben bunları sökeyim. Çünkü ben biraz yavaş çıkarıyorum sanki. Ben bunları hızlıca çıkartayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkardım. Bunları şekil vermeden önce böyle alta doğru çekeceğim. Ve onları yapmadan önce önce poşetlerimi bir çekelim. Ve size yıldızımı gösterecektim. Şimdi göstereceğim. Nerede? Ha. Rengarenk. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı görünüyor. Ben bayıldım yıldızıma. Ve şimdi ben bunları şu alta doğru çekeceğim. Şimdi sabitlememiz gerekiyor iyice. Alta doğru. Çok heyecanlıyım arkadaşlar ya. Yılbaşı. Ve bunları iyice yapmam gerekiyor. Çünkü süslerimizi de takacağız. Çok tatlı süsler aldım.
Bakalım ben hepsini yapabiliyor muyum acaba? Arkadaşlar ben neleri unutmuşum. Arka tarafta da poşetleri varmış. Ben sadece ön tarafta zannediyorum. Bunları da çıkaracağız. Benim bu arada unutkanlığım. Ay. O kadar <laughs> hafif ki. Ay. Canımı da acıtmak istemiyorum canım ağacım. Hop. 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 Evet arkadaşlar, bu arada şunu kabulleniyorum. Evet, uzun zamandır video çekmedim. Bunun için özür diliyorum sizden. Ve şimdi çekeceğim. Umarım eğlenirsiniz bu videoda. Hop. Böyle şey yapınca çok şey oluyorum, hani böyle çimleri var ya, yapraklı, çok elimi gıdıklıyor. Hoşuma gidiyor. Şimdi bunlarda sıra. Evet, sizi biraz fazla bekletiyorum. Bunun için özür dilerim. Ama her anımı çekmek istiyorum. Hop. Zaten çok az kaldı. Ama bir kat üzerinden geçelim çünkü çok şey yapamamış olabilirim. O üzerinden geçmede şimdilik durdurtmam gerekiyor. Çünkü sizi çok yormak istemiyorum. Sıkmak istemiyorum. Şimdi ben bunların üzerinden geçeyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben yine geldim. Şimdi süsleyeceğiz ağacımızı. Hemen bir şey unuttum zannettim yine. Neyse, en son bunu takacağım. Çok güzel, dayanım. Yani bekleyemeyeceğim onu takmak için. Ama en son takmam gerek. Şimdi bu ne? LED ışıklar. Bu da en son. <clears throat> Şu toplar var. Şimdi bu topları açacağım karşınızda. Kar köpüklü gibi durun. Şöyle açayım, size iyice göstereceğim. Şöyle. Tek tek koyacağım çünkü poşetten almakla hiç uğraşamayacağım. Tabii. Çok tatlı. Hepsini teker teker göstereceğim size. Böyle simli, kar toplu bir süsümüz. Şimdi ben bunları takacağım da nasıl takacağım? Bunun uçları var mı yoksa böyle mi? <laughs> Bilmiyorum. Muhtemelen böyle.
Ve sığmazsa eğer çok kötü şeyler olacak. Sığdıramadım ben sanki. Arkadaşlar. Neyse ben bunu bir tanesini deneyeyim. Olacak diye bir deneyeyim. Alır size göstereceğim. Olmazsa bakacağız. Arkadaşlar ben ucuna takabildim. Ama düşecek gibime geliyor sanki. Ben iyice takamadım. Şuraya takıyorum. Ben şimdi anladım. Çünkü biraz küçük olduğu için. Arkadaşlar. Çıktı. Bir de en simlisiydi. Neyse. En azından 2, 4, 5 tane daha var. Bunu da başka bir şeyde kullanacağım. Nazar ettim. Demek ki oraya takıyormuşuz. Çünkü olmadı arkadaşlar. Maalesef. Çok üzgünüm. Ben çok zorladım ama. Bu yüzden çıktı arkadaşlar. Ben bayağı zorladım. İttiriyorum, ittiriyorum. Şey olmadı. Çok kabarık çimleri olduğu için ben bayağı zorladım. Demek ki olmadı. Demek ki zorlamamak gerekiyormuş. Ya da ben beceremiyorum. Çünkü içimden bir istiyor ki sen beceremiyorsun bence. Çünkü sanki böyle olmayacaktı. En dibine takmak istiyorum da. En dibine nasıl takacağım? Şu anda ağaç. Ana sim çıktı. Bakın. <laughs> Sim buldum. Ondan dökülen simler. Şimdi bunu bir de üstlere taksam mı? Bir de şuraya takalım. Hep aynı yerler oldu ama. Ha, bir tane de arkasına takalım. Doğru. Hop. Şimdi arkadaşlar bunu takacağız. Şimdi arkadaşlar bayağı şey oldu sanki. Neyse arkadaşlar arkasına takacağım. Şimdi baba baba. Ay ben terledim bayağı bir ya saçlarımda. Sanki uzun bir işlem. Bu beni, bu beni. Ay böyle gelirken aklıma yine Super Mario geldi. <laughs> Hakikaten sanki biraz fazla oldu bu süsten. Kendime öyle geliyor. Yani bana öyle geliyor. Arkasında iki tane var. Önde iki tane var. Evet. Şimdi bunu takacağız. Ben takamıyorum. Yoksa böyle takılıyor. Ay. Şimdi başka ha. Benim şu an kafam gitti. Bu süslerimiz var ama arkadaşlar ben şunları takmak istiyorum. Hangisi? Sizce hangisi daha güzel? İkisi de çok güzel. O piti piti yapacağım. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Anne çorabımı dik. Son dersimiz matematik. Tik tik tik. Bu çıktı. <laughs> Olsun, bu da çok güzel. Hediye paketli. Açılmıyor. Yırttı mı? Yırtmamışım, tamam. Ama bundan sanki biraz fazla var. Çok fazla var. Bul beni, bul beni. Şimdi bunu sonra takacağız. <clears throat> Önce pembeleri takacağım. Şöyle takacağız. Ben bunu üstlere takacağım arkadaşlar. Altları takmakta zorlanıyorum. Ama altlara da bir denerim. Ya çok tatlı oluyor. Ağacımız. Şöyle çok tatlı ya. Gösteresim geldi. Çok küçük ya öyle. Şimdi takacağız. Arkadaşlar biliyorum sizi fazla beklettim. O yüzden hem bundan çok fazla var. Sizi de yormak istemiyorum. Ben bunu hızlıca takıp geleyim. Arkadaşlar sadece bir iki tane takabildim. Ve takacağım ve orada çok fazla hediye paketi var. Hepsini size göstereceğim şimdi. Ay. Yanlışlıkla papyonunu açtım. Ben bunu sanki fazla sakarım. Hop. Şöyle bayağı var. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane daha var. 7 oldu. Şimdi bunu takacağım için Yine düşürdüm ya. Neyse şimdi bunu da takalım. Dur. Biraz sanki beni görmüyorsunuz. Ah, kapı çaldı. <gasps> Arkadaşlar aklım çıktı ya. Arkadaşlar sizi çok yormak da istemiyorum aslında. Kaç kere söylediğimi bilmiyorum ama gerçekten istemiyorum sizi yormak. Şimdi arkadaşlar ben başka süslere geçmek istiyorum bir an. Ve şimdi başka süslere geçsek sonra bunlara <laughs> devam etsek. Çünkü arkadaşlar ben yıldızı takmak istiyorum. Şimdi şunu takalım. Kaç dakika oldu? Ay, takamıyorum. Tamam taktım. Ama bu çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bir de bunun taşıması var. Yerleştirmesi var. Burada kalamaz çünkü arkadaşlar burası salonun ortası. Nasıl kalsın burada? Arkadaşlar şey düşünsenize. Böyle salon ortasında girenler şaşırıyor böyle. Çok komik olur. Ve hop. Şurada uç var. Oraya geçirmem gerekiyor ki çıkmasın. Mesela şunu ne güzel geçirmişim. Ve bunun papyonu açıldı. Bu yüzden onu takamayacağım. Ben bugün fazla sakıyorum. Papyonu açılıyor. Zorluyorum, zorluyorum. Kırıldı süsümüzün bir tanesi. Maalesef. Şimdi. Oha çok güzel ya. İçinde sünger var herhalde. Yumuşacık. En üstüne hiçbir şey takmamaya çalışıyorum. Çünkü buraya yıldızımız gelecek. Ben yıldız için şu an sabırsızlanıyorum. Artık hemen takalım yıldızımızı. Arkasını hiç takmadık herhalde. Yok, takmışız da. Yine takalım. Hop.
Takamadım. Takmışım. Şimdi buraya bekleyerek geldim. Bakalım. Ay çok tatlıyım. <laughs> Çok güzel ya. Ay düşüyordum. Şimdi altları hiç takmadım ve şimdi altları takacağım. Beni göremeyebilirsiniz belki. Altları aslında bir ben hediye kutusu almayı unuttum. Alsaydık yer koyabilirdik. İçini doldururduk böyle. Ama unuttuğum için maalesef. Ay. Hani itiliyor çünkü çok küçük olduğu için ben takamıyorum. Ve hepsini yanlış takıyorumdur ve hepsini sökmem gerekirdir. Çok kötü olur. Hepsini sök, tekrar tak. Çok zor olur. Sanki çok fazla takmışım gibi. Takamadım. 2 saattir burada şunu takmaya çalışıyorum. Küçücük şeyi. Ben bence takamıyorum. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Ben bunu takıp geliyorum. Arkadaşlar ben yeni jetonum düştüğü için şimdi anladım nasıl takılacağını. Son 2 tane kaldı. Bunları da takacağım. Ve bitecek. Ben tabii ki de cahil olduğum için anlayamadım nasıl takılacağını. Ve bunu da yanlış takmışım. Bunu da düzeltiyorum. Şimdi biraz dalı kaldırmam gerek. Çünkü ucu aşağı gibi sanki takmam için. Hop. Şimdi gözüm. Şimdi bunu takacağız. Ve son bir tane kaldı. Oley! Yılbaşı ağacımızın görünmüyor. Ben kendimi görünüyor sanıyorum. <laughs> Yılbaşı ağacımızın yılbaşı yıldızı ben uydurdum nasıl? Yıldızımıza daha az kaldı. Burayı hiç takmamışım. Hep açılıyor papyonu arkadaşlar. Ve bu da açıldı. Evet, bravo bize. Oha, böyle ağaç sallandığında bu ses çıngırak gibi oluyor. Çok iyi.
Hop, hop, hop. Gerçekten uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun için tekrardan sizden özür diliyorum. Hop. Tamam bence oldu ama altları, ortaları biraz boş kaldı. Onlara bunları takacağız. Bunları açmam gerekiyor bakalım. Bu da Noel Baba'nın ta kendisi. Arkadaşlar eğer bu akşam Noel Baba gelip bize hediyeler getirirse çok isterdim. Ama böyle bir şey mümkün değil. Şimdi aklıma geldi Noel Baba demişken onun da kostümünü alsaydık giyinip hediyeler getirirdik. Çok iyi. Bakar mısınız? Disko topu gibi parlıyorlar. Şöyle 3-5 tane avucuma alacağım. Size avucumda göstereceğim. Her renginden birer tane alacağım. Bayağı varmış içinde bu arada. Bu arada hepsinden bir tane yok. Her renkten bir tane yok arkadaşlar. Bayağı var böyle. Ay paketimiz. Kesin bayağı dağıttık ortalığı bu arada. Şöyle. Hepsinden bir renk yok bu arada. Daha bayağı var. Yere süsümüz düştü. Neyse kullanmayacağımız bir süstü. Şimdi önce pembesinden başlıyorum. Ve bunları da dökelim ya hatta. Şimdi bunları taktıktan sonra yıldızımızı takıyoruz. Keşke bunu en son gösterseydim. Aklıma gelmedi ki. Neyse bu daha kolay oldu. Çünkü bu daha içi böyle bol bir şey takma yeriyle olduğu için daha hızlı takabiliriz belki. Evet, daha hızlı oluyor. Sanki ilk defa süs takıyormuş gibi. Ben çok heyecanlı olduğum için arkadaşlar. Bundan çok olması iyi oldu. Bunlar çünkü çok güzel. En sevdiğim... Ay yanlış oldu. En sevdiğim süslerden biri. Benim boyumda falan bu arada. Dur. Ayaklarım yerde. Evet. Boyumda falan. <laughs> Şimdi bir tane bundan alıyorum. Tamam, hiç böyle altlarına takmadım. Alt dallarına.
Şimdi hızlıca bitiyor ya. Çok heyecanlıyım. Ay düştü ya. Hop. Takacağım. Arkadaşlar ben yine... Ay ağacımız görünmüyor. Ben yine sizi bekletmek istemiyorum. Ve bu yüzden hızlıca yine yapıp gelirim. Evet arkadaşlar bir <laughs> düzeltmeden sonra devam ediyoruz. Ağacımı buraya aldım ve hani iyice öğrendim ağacı nasıl takılır diye. Düzelttim, taktım. Ve şimdi ışıklarını takacağız. En son yıldızımı takacağım. Önce ışık dedim. Sonra yıldız olsun istediğim için. En son olacak. Çünkü o inşallah bana uğur getirir. Hop. Arkadaşlar bu arada ben şunu hiç anlamadım. Nerede o? Hop. Şurada şöyle bir şey var. Bunu buraya takıyoruz. Ama şimdi çıkartalım. Önce açmam gerekiyor arkadaşlar çünkü ve rengarenk uçları. Hop, yanacak bu. Biraz daha kararınca ışıkları kapatacağız. Bunu yakacağız ve yanacak bu. Çok güzel olacak. Hop. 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 Açamadım. 2 saat açamıyorum arkadaşlar. Bayağı dolanmış ve ben doladım. Hop. Of arkadaşlar ya çok sıkıcı bunu açması. Artık dolamak istiyorum. Bu ben biraz hızlı yapıyorum. Sanki. Dolamış gibime geliyor ama açılıyor. <laughs> Çok komik görünüyorum. Şimdi yanlış bir şey yaptım sanki. Yok yapmamışım. Hop dara da da dara da. Yılbaşı ağacım da görünsün. Bence bayağı tatlı oluyor. Şimdi artık dolamak istiyorum. Arkadaşlar ben bunu açmaya çalışırken siz kanala abone olmayı, like atmayı ve zili açmayı unutmayın.
Hop. Yani yine yanlış bir şey yaptım gibi mi geliyor ya? Açayım arkadaşlar, ben bunu açmaya çalışayım. Lütfen hemen açıyorum, geliyorum. <laughs> Sözümü bitiremeden. Arkadaşlar şimdi ben dolamaya çalışacağım. Eğer bir yeri takılırsa orayı açıp devam edeceğim. Çünkü hiç uğraşamayacağım. Açtıkça karıştırıyorum ben. Yapamadım. Bu yüzden bunun içinde pil var mı şu an? Durun arkadaşlar, bir şey denemek istedim de. Merak ettim. Neyse. Bunu nasıl kullanacağımı da bilmiyorum ben. Şimdi dolayacağım. Neresinden başlayacağım? Şurasından başlayacağım da burası açılırsa eğer ben direkt açmaya çalışıyorum bu arada. Dolamıyorum. Dolayamıyorum. İki ucu var ya bunun. Bu ucu açıldı. Bu ucunu da açacağım şimdi. Arkadaşlar ya. Hiç yapamıyorum ben bunu. Hop. Hop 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 hop. Yeter artık nasıl çekme kendini. Arkadaşlar yapamayacağım herhalde. Ben burada uyusam arkadaşlar ağaç böyle kalsın. Şaka. Hemen devam ediyoruz aynı enerjimle. Hızlıca yapacağım. Ve daha çok karıştırdım. Neyse. Dolamaya başlıyorum ben. İstediğim yerden. Eğer takılırsa da düzeltip devam edeceğim arkadaşlar. Şu an evet göremiyorsunuz. Ve şimdi tamam. Başlayacağım ben. İnşallah. İnşallah. Arkadaşlar gerçekten ben bunu yapamam. Ben bunu anneme açtırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yıldızımızı takma vakti. Şimdi ağaç nerede? Burada. Ben led ışıklarını da doladım. Çok güzel ışıkları var. Videonun sonunda size onu da göstereceğim. Ve şimdi yıldızımızı Açıyoruz. Ben yıldızı... Ay bir şeyler döküldü. Simler. Ben yıldıza bittim arkadaşlar. Çok tatlı görünüyor. Bakar mısınız? Şimdi takacağım. İnşallah bu yıldız uğur getirir bana. Ben pek beceremiyorum bu ağaç takma işlerini. Bu yüzden biraz zor takacağım. Yardım almam gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar ben bunu takıp gelmem gerek. Yardım alacağım şimdi annemden. Arkadaşlar bu yıldız bu ağacı büyük geldi. Büyük geldiği için ve ağır geldiği için bizi böyle koymaya karar verdik. Ve şimdi ışıkları kapatıp led ışığı yakacağım. Size de nasıl göründüğünü göstereyim. Işık. Evet, sihirli güçlerim olduğu için şimdi yakacağım arkadaşlar. Bakın. Bir böyle var. Bir de ben bunu ayarlamıştım. Bir de böyle. Çok güzel arkadaşlar. Yılbaşında ben film izlerken bunu yakıp filmler izleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Ve yılbaşına böyle gireceğim. Neyse videomuzun sonuna geldik. Görünmüyorum herhalde arkadaşlar. Şöyle geleyim. Yine görmüyorum ama olsun. Sabitleyelim şunu. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zili açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Tekrardan <laughs> sizi sevdiğimi söyledim. Yeni yılınız kutlu olsun. Görüşürüz.